Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarından güzel bir geometri sorusu. A B C D dörtgeni biçiminde bir parkın içinde iki yüz kırk metre uzunluğunda B D yürüme yolu bandı bulunmaktadır. Bu yolun E noktasında bulunan Ebrar, A B ve A D kenarlarına, F noktasında bulunan Yusuf, C D ve B C kenarlarına uzaklıkları eşitmiş. Yani bu noktadan arkadaşlar şu kenara olan uzaklıkla yine bu noktanın şu kenara olan uzaklığı birbirine eşitmiş. Bunlar birbirine eşit. Uzaklık demek biliyorsunuz bu noktadan bu kenara çizilen dik uzunluk demek. Yani şu uzunluk. Şimdi bunların birbirine eşit olması ne aklımıza getiriyor? Demek ki A noktasından arkadaşlar çizilecek olan açıortayın tam E noktasına geleceği anlamına geliyor. Aynı şey F için de geçerliyse demek ki C'den çizeceğim arkadaşlar açıortay yine şöyle F noktasına gelecek anlamına geliyor. Demek ki C F bir açıortaydır. A E aynı şekilde bir açıortaydır. Bir de şöyle bir eşitlik verilmiş. Deniliyor ki A D üç A B. E bu durumda arkadaşlar A B'ye yani şu uzunluğa K diyecek olursam A D'ye arkadaşlar üç K diyeceğim. Tamam. E B C iki C D'ymiş. Şu uzunluğa T diyecek olursam B C'ye de arkadaşlar iki T derim. Şimdi arkadaşlar şurayı isterseniz silelim. Şu kısmı bir silelim. Şuradaki diklikler kafamızı karıştırmasın. Bakın şuranın açıortay olduğunu anladık artık. Tamam. Şimdi burada arkadaşlar oranlama yapalım. Çünkü bize E ile F arasındaki uzaklığı soruyor. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. K, iki K, T, üç T. Bunların hepsinin okekini aldığımda arkadaşlar altı birim olduğunu görüyoruz. O zaman şöyle yapalım. B D uzunluğu altı birim olacak şekilde. Mesela K iki P görürse B D arkadaşlar burası kaç olur? E, dört P olur. dört P. O zaman T arkadaşlar buraya dört P dedim. Tamam mı? A, dört P olmaz. Burada bire üç oranı var arkadaşlar. Düzeltiyorum. O zaman şöyle yapalım. Pardon. K arkadaşlar kaç P görsün? Ee, üç P görsün. Tamam. üç K'da arkadaşlar şu uzunluk üç P olsun. Burası da gençler dokuz P olsun. Tamam. Şu an bu uzunluk on iki P. O zaman arkadaşlar burada hani bire iki oranı varsa on iki P'yi arkadaşlar üçe böldüğümde burası dört P olur. Değil mi? T dört P görsün. Şu uzunluk sekiz P olur. O zaman E F uzunluğu da beş P olur. Tamam. Tamamen bir orantılama sorusuna döndü birden soru. Diyor ki arkadaşlar bu parkın iki yüz kırk metreymiş bu B D arkadaşlar parkurun uzunluğu. O zaman B D on iki P idi. on iki P iki yüz kırk oluyorsa arkadaşlar e bu durumda P kaç olur? yirmi olur. E bana E ile F arasındaki uzaklığı soruyordu. Yani beş P'yi soruyordu. Ne olur bu da? yüz olur deriz. Şimdi bakın dikkat edin.
Geometri arkadaşlar genelinde bu oluyor. Bu orantılamayı başarabilen bir öğrenci geometri sorularını çok rahat yapabiliyor arkadaşlar. Bu orantılamayı yaparken hemen böyle bire üç oranı demeyin de böyle genişletmek suretiyle işte üç katını aldım mesela burada hemen üçe dokuz oranı gördük. E bu şekilde arkadaşlar sonuca gitmeye çalışın. Güzel bir soruydu, sizinle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.